Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Yakın zamanda Rami Kütüphanesi açılacak. Şu anda son çalışmalar yapılıyor. Çevre düzenlemeleri yapılıyor. Ve burada yarıda kalan, bitmek üzere olan bir binamız daha var. Şöyle gösterelim. Çevre düzenlemesi yapıldı. Özellikle iç kısımlarda çalışmalar bitmek üzere. İşçiler çalışıyor, işçi kardeşlerimiz. Gösterebilirsem, aşağı kısımdan gösterebilirsem, kitaplar yerleşti. Son çalışmalar yapılıyor. Açıldığında okur severler için çok güzel olacak. Yakın zamanda açılması bekleniyor. Ama henüz tarih veremeyiz. Ne zaman açılacağını şu anda bilemiyoruz ama gelecek yıl içinde açılacağı kesindir. Buradan okuyanlara müjdemizi verelim. Gelecek sene içinde açılacak inşallah. Ve arka kısımda camisi de bulunuyor. İstanbul Eyüp sınırları içinde bulunmakta. Tarihte kaldırılmış olan Yeniçeri'nin yerine kurulan Asakir Mansur Muhammediye adında bir ordu bulunuyordu. Osmanlı askeri bulunuyordu. Sultan Mahmut, II. Mahmut kurmuştu. Tabi Osmanlı'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde burası bir hayli kapalı kaldı. Daha sonra bazı esnaflar burayı toptancı hali olarak kullandılar. Ticaret yaptılar ama o zaman ben gördüğüm zamanlarda, yani yaklaşık 3-4 sene önce çok perişan bir haldeydi. Çok bakımsız bir haldeydi. Ama restore edildi ve şu anda dış kısımdan gayet mükemmel görünüyor. Açıldığında ve ben de İstanbul'da olursam size iç kısmını da çekeceğim, kütüphaneyi ve bahçesinin içinden çekeceğiz. Camisi de var. Gördüğünüz gibi son çalışmalar yapılıyor. Jeneratörler yerleştirildi.
Son bir çevre düzenlenmesi kaldı bazı kısımlarda ama çoğunlukta bitmiş durumda. Siz de görüyorsunuz iç kısımlarını. Buradan rahatça görebilirsiniz. Kütüphanelerin kurulması, insanların bilgiye ve okumaya, öğrenmeye teşvik edilmesi gayet bizi memnun ediyor. Ziyadesiyle memnun ediyor. Allahu Teala öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik ederek önce kendi nefsimize, sonra ailemize ve sonra vatanımıza ve daha sonra da tüm insanlığa faydalı olmayı bize kolay eylesin, nasip eylesin. Amin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.